Kadınları etkileyecek, büyülü bir bağ hissettirecek şekilde konuşmanın bir yolu olduğunu hayal edin. Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor, değil mi? Ancak işte şu var, kelimelerin gücü vardır. Doğru zamanda söylenen doğru kelimeler, duyguları tetikleyebilir, merak uyandırabilir ve çekicilik yaratabilir. Bugün, tam olarak bunu yapabilecek altı gizli ifadeyi açıklayacağım. Bunlar sadece laflar değil, sizi öne çıkarmanıza, arkadaşlık bölgesinden çıkmanıza ve kadınlarla karşı konulmaz bir bağ kurmanıza yardımcı olacak araçlar. Ve bana güvenin, son ifade bir oyun değiştirici. Çoğu erkeğin kullanmaya çekindiği bir şey. Bu yüzden sonuna kadar kalın çünkü kaçırmak istemeyeceksiniz. İfade bir, senin özel bir tarzın var, bunu seviyorum. İnce ama inanılmaz etkili bir şeyle başlayalım. Bu ifade, bir iltifatın ötesinde bir gizem taşıdığı için büyü gibi çalışır. Bir kadına senin özel bir tarzın var, bunu seviyorum dediğinizde aklı hemen çalışmaya başlar. Ne demek istiyor? Benimle ilgili ne bu kadar özel? Daha fazlasını bilmek isteyecek ve bu merak onu size çeker. İşte bu neden işe yarıyor. Çoğu erkek, kadınların görünüşü, tarzı veya gülümsemesi gibi bariz şeyleri över. Bu iltifatlar güzel olsa da öne çıkmazlar. Ancak siz, onun bile farkında olmadığı daha derin bir şeyi fark ettiğinizde kendisini gerçekten görülmüş hisseder. Belki tutkularından bahsederken yüzünün aydınlanması ya da bir konuda konuşurken sesindeki özgüvendir. Her neyse, bunu fark ettiğinizi söylemek, onun sadece görünüşüne değil, kendisine dikkat ettiğinizi gösterir. İşte bir ipucu. Bu ifadeyi hafif bir gülümsemeyle ve göz teması kurarak söyleyin. Sadece kelimeler değil, arkasındaki enerji önemlidir. Doğal bir şekilde söylediğinizde anında bir bağ yaratır. Bir dahaki sefere bir kadınla konuşurken bunu deneyin ve tepkisinin nasıl değiştiğini görün. İfade iki. Ne istediğini bilen kadınları severim. Bu ifade bir oyun değiştiricidir çünkü sadece bir iltifat değil, aynı zamanda bir meydan okumadır. Çoğu erkek, kadınları etkilemek, onaylarını kazanmak veya genel iltifatlar yağdırmak için zaman harcar. Ancak siz, ne istediğini bilen kadınları severim dediğinizde farklı bir şey yapıyorsunuz. Bir standart belirliyorsunuz. Özgüven, netlik ve bağımsızlığa değer verdiğinizi gösteriyorsunuz. İşte nasıl işe yaradığı, kadın size bir kadında ne arıyorsun diye sorabilir ve siz belirsiz bir cevap vermek yerine ne istediğini bilen kadınları severim Dersiniz. Aniden dinamik değişir. Siz onun peşinden koşmak yerine o bu tanıma uyduğunu kanıtlamaya çalışır. Bu, onu kazanmaya çalışan başka bir erkek olmadığınızı, ne istediğinizi bilen ve bunu söylemekten çekinmeyen biri olduğunuzu göstermenin ince ama güçlü bir yoludur. İşte en iyi kısmı, kadınlar standartları olan erkeklere doğal olarak çekilir. Bu, özgüven, olgunluk ve öz saygı gösterir. Bunlar inanılmaz çekici özelliklerdir. Bir dahaki sefere bir sohbette bu ifadeyi doğal bir şekilde kullanın ve aranızdaki enerjinin nasıl değiştiğini görün. İfade üç. Seninle ilgili en çok bunu seviyorum. Bu ifade iltifatları yepyeni bir seviyeye taşır. Güzelsin gibi genel bir şey söylemek yerine spesifik ve samimi bir şeyi vurgularsınız. Örneğin, tutkularından bahsetme şeklin çok ilham verici ya da görmezden gelmesi zor bir enerjin var gibi. Bu neden işe yarıyor? Çünkü onu gerçekten görülmüş hissettirir. Herkes, bariz olanın ötesinde bir şey için takdir edilmek ister. Onun heyecanlandığında gözlerindeki parıltıyı ya da kendinden emin bir şekilde kendini ifade etme biçimini fark ettiğinizde daha derin ve anlamlı bir bağ yaratırsınız. İşte bir ipucu, zamanlama her şeydir. Bu ifadeyi onunla ilgili gerçekten benzersiz bir şey fark ettiğinizde kullanın. Bu, gülüşü, dinleme şekli ya da duruşu olabilir. Bunu fark ettiğinizi söylemek, ona dikkat ettiğinizi gösterir ve bu asla unutulmayacak bir şeydir. İfade dört. Henüz bana hazır olduğunu düşünmüyorum. İşte burada işler ilginçleşiyor. Bu ifade güçlüdür çünkü iki psikolojik tetikleyiciye dokunur. Kaybetme korkusu ve kıtlık çekiciliği. Henüz bana hazır olduğunu düşünmüyorum dediğinizde hemen merak uyandırır. Ne demek istiyor, neden ona hazır olmayayım diye düşünecektir. İşte böylece senaryoyu tersine çevirmiş olursunuz. Nasıl kullanılır? Hafif ve oyunlu tutun. Kendinden emin bir gülümsemeyle, neredeyse onunla dalga geçer gibi söyleyin. Amaç onu uzaklaştırmak değil, eğlenceli bir meydan okuma yaratmaktır. Örneğin, oyunlu bir şey söylediğinde ya da bir özelliğiyle övündüğünde, ilginç ama henüz bana hazır olduğunu düşünmüyorum, diyebilirsiniz. Bu, onu etkilemeye çalışan başka bir erkek olmadığınızı, kendinize değer veren ve kolayca etkilenmeyen biri olduğunuzu göstermenin ince bir yoludur. İşte sihir, ne demek istediğinizi merak ettikçe bu meydan okumaya uygun olduğunu kanıtlamak isteyecektir. Bu, onu meşgul ve meraklı tutmanın güçlü bir yoludur. İfade beş, beni idare edebileceğinden emin değilim. Bu ifade, oyunlu özgüvenle ilgilidir. Ona meydan okumanın ve sohbeti dinamik tutmanın eğlenceli bir yoludur. Beni idare edebileceğinden emin değilim dediğinizde hemen merak uyandırır.
Onunla ilgili ne bu kadar özel, neden onu idare edemeyeyim diye düşünecektir. İşte böylece eğlenceli ve etkileşimli bir dinamik yaratmış olursunuz. Nasıl kullanılır? Sırıtarak ve oyunlu bir tonla söyleyin. Örneğin sizi gıdıkladığında ya da bir şeyle övündüğünde beni idare edebileceğinden emin değilim diyebilirsiniz. Bu, kendinden emin olduğunuzu ama kibirli görünmeden göstermenin harika bir yoludur. En iyi kısmı ise onu tahmin etmeye devam ettirir, bu da etkileşimi daha da heyecanlı hale getirir. İfade altı, ben o kadar kolay değilim. Bu ifade en büyük güç hamlesidir. Çoğu erkek her zaman müsait olduklarını, her zaman memnun etmeye hazır olduklarını göstermeye çalışır. Ancak siz, ben o kadar kolay değilim dediğinizde dinamik tamamen değişir. Bu, onu kazanmaya çalışan başka bir erkek olmadığınızı, kendinize değer veren ve kolayca etkilenmeyen biri olduğunuzu gösterir. Nasıl kullanılır? Kendinden emin bir gülümsemeyle ve oyunlu bir tonla söyleyin. Örneğin, sizi gıdıkladığında ya da sizi test ettiğinde ben o kadar kolay değilim diyebilirsiniz. Bu, bir meydan okuma olduğunuzu göstermenin ince bir yoludur ve bu, kadınların karşı koyamayacağı bir şeydir. Eğer ne yapmam gerekiyor diye sorarsa sadece gülümseyin ve belki bir gün söylerim deyin. Bu, gizemi canlı tutar ve daha fazlasını bilmek istemesini sağlar.
Bu altı ifade sadece kelimelerden ibaret değildir. Onlar kadınlarla daha derin, daha anlamlı ve kalıcı bir bağ kurmanıza yardımcı olacak güçlü araçlardır. Her biri sizi diğer erkeklerden ayırmak, özgüveninizi göstermek ve karşınızdaki kadını meraklandırarak etkileşimi daha heyecanlı hale getirmek için özenle tasarlanmıştır. Ancak bu ifadelerin etkili olması için sadece ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz de büyük önem taşır. Kelimelerin arkasındaki enerji, beden diliniz, ses tonunuz ve zamanlama her şeyi değiştirebilir. Bu ifadeleri kullanırken doğal olmak esastır. Zorlama veya klişe bir şekilde söylenmiş sözler, samimiyetsizlik olarak algılanabilir ve tam tersi bir etki yaratabilir. Bu nedenle bu cümleleri özgüvenle, rahat bir tavırla ve biraz da oyunlu bir tonla söylemek en iyi sonucu verecektir. Örneğin bir kadına "Senin özel bir tarzın var, bunu seviyorum" dediğinizde bunu içtenlikle ve göz teması kurarak söylemelisiniz. Bu, onun kendisini gerçekten anlaşılmış ve değerli hissetmesini sağlar. Aynı şekilde ne istediğini bilen kadınları severim.
gibi bir ifade kullandığınızda bunu bir meydan okuma havasında söyleyebilirsiniz. Bu, sadece onu övmekle kalmaz, aynı zamanda onu harekete geçmeye ve size karşı daha fazla ilgi göstermeye teşvik eder. Kadınlar, kendilerine meydan okuyan ve standartları olan erkeklere doğal olarak çekilirler. Bu, sizin sadece başka bir evet efendimci erkek olmadığınızı, kendi değerlerinizi bilen ve bunları koruyan biri olduğunuzu gösterir. Seninle ilgili en çok bunu seviyorum gibi bir ifade ise kadının kendisini özel hissetmesini sağlar. Bu tür bir iltifat sadece dış görünüşüne değil, kişiliğine, davranışlarına veya tutkularına odaklandığı için daha derin bir etki yaratır. Örneğin, senin tutkularından bahsetme şeklin çok ilham verici dediğinizde onun sadece fiziksel özelliklerini değil, iç dünyasını da fark ettiğinizi gösterirsiniz. Bu, kadınların en çok değer verdiği şeylerden biridir. Henüz bana hazır olduğunu düşünmüyorum gibi bir ifade ise biraz daha cesur ve oyunludur. Bu cümle, kadının merakını uyandırır ve onu size daha fazla ilgi göstermeye teşvik eder. Bu tür bir yaklaşım, sizin sadece onun ilgisini çekmeye çalışan biri olmadığınızı, aynı zamanda kendi değerinizin farkında olduğunuzu gösterir. Bu, kadınların saygı duyduğu ve çekici bulduğu bir özelliktir. Beni idare edebileceğinden emin değilim gibi bir ifade ise, hafif ve eğlenceli bir şekilde kullanıldığında sohbeti daha dinamik hale getirir. Bu tür bir cümle, kadının size karşı daha fazla merak duymasını sağlar ve etkileşimi daha heyecanlı bir hale getirir. Aynı zamanda bu ifade, sizin kendinize güvendiğinizi ve kendinizi hafife almadığınızı gösterir. Son olarak, ben o kadar kolay değilim gibi bir ifade en büyük güç hamlesidir. Bu cümle, sizin sadece başka bir evet efendimci erkek olmadığınızı, kendi değerlerinizi bilen ve bunları koruyan biri olduğunuzu gösterir. Bu tür bir yaklaşım, kadınların size daha fazla saygı duymasını ve sizi daha çekici bulmasını sağlar. Eğer kadın, ne yapmam gerekiyor gibi bir soru sorarsa, bu durumu biraz daha uzatabilir ve gizemi koruyarak, belki bir gün söylerim gibi bir cevapla onu daha da meraklandırabilirsiniz. Bu altı ifade, sadece kadınlarla iletişim kurarken değil, genel olarak insan ilişkilerinizde de size yardımcı olacak güçlü araçlardır. Ancak unutmayın, bu ifadeleri kullanırken samimiyet ve özgüven en önemli unsurlardır. Eğer bu tavsiyeleri faydalı bulduysanız ve bu tarz daha fazla ipucu öğrenmek istiyorsanız, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda çekicilik sanatına daha da derinlemesine dalıyor ve ilişkilerinizde nasıl daha etkili olabileceğinizi anlatıyorum. Orada görüşürüz.